Söylesene abi, Kuhu yengemle birlikte ilk elemede hangi şarkıda dans edeceksiniz? Biz kendimiz için çok romantik bir şarkı seçtik de.
Biliyordum. Hala, anne, Kuhu'nun şarkıyı çoktan seçtiğini biliyordum. Göreceksiniz. Kuhu kesin buradaki kimsenin aklından bile geçirmeyeceği bir şarkı seçmiş.
Evet, Rajeev ve ben Karvaçot için yazılmış bir şarkıda dans edeceğiz. Ne oldu, iyi misin sen?
Rajeev haklıymış. Öyle bir şarkıyı hiçbirimiz düşünemezdik.
Evet ama bana neden gülüyorsunuz?
Şaka yapıyor hala. Şaka yapıyorsun değil mi? Bacan mı? Ciddi mi?
Evet, neden ki? Bacan olmayacak da ne olacak?
Ben aslında şunu düşünüyordum. Gel, benimle gel.
Ne yapıyorsun sen? Herkes bize bakıyor. <laughs>
Yarışmada dans ederken herkes bizi görmeyecek mi? Hem sadece ailemizin önünde değil, orada yabancıların önünde dans etmemiz gerekecek. Ayrıca hangi elbiseyi giyeceğine de karar verdim. Şuna bak. Bu.
O nasıl elbise? Burada elbise nerede? Hayır hayır hayır. Ç- çok ayıp, hayır.
Ne ayıbı?
Aa, hayır hayır hayır.
Bırak şu utangaçlığı, tedirginliği bırak.
Aa, aman tanrım.
Bütün tedirginliği alır. Yüzde yüz kesin. Düşünmeden konuşamayan bir insan bu ilacı aldıktan sonra hiç tereddüt etmeden konuşur.
Yani?
Mesela bana kızmak istiyorsun ama yapamıyorsun, korkup tedirgin oluyorsun. Ama bu ilacı aldıktan sonra bana öyle şeyler söylersin ki hayal bile edemezsin, o kadar etkilidir.
Ciddi misin?
Evet.
Göreceksin Kuhu. Bu ilacı senin üzerinde kullanacağım.
Siz söyleyin. Bunda ne sorun var?
Sindu. Teyze bir şey var mı? Yok. Sancı bak.
E gayet normal abi.
Yani bunda ne sorun var anlamıyorum.
Hayır hayır, bunu giyemem ben. Öyle kıyafetler giyemem. Hayır, asla olmaz, hayır.
Ben mi giyeyim?
Hayır, yeter.
Giyme o zaman.
Ha, beni dinle Rajeev lütfen.
Bu ne böyle yenge? Bak abimi kızdırdın. Sadece bir elbise giy.
Gördün mü ama? Şu kadarcık bir bez parçasıydı. Nasıl giyeyim ben onu? Ben öyle şeyler giyemem.
O elbiseyi giyeceksiniz Bayan Kuhu. Hem de öyle bir giyeceksin ki.
Arti, ne oldu? Bir şey mi söylemek istiyorsun bana?
Kuhu abla, ben karvaçot orucu tutsam mı tutmasam mı açıkçası bilmiyorum.
Avdeş gibi bir adam için mi? Sana işkence eden biri için mi? Hayır, hayır, hayır. Olmaz Arti.
Kocan nasıl biri olursa olsun, ne olursa olsun, hayat arkadaşındır.
Hiç gerek yok. İlişkiler geleneklerden önemlidir. Arti, oruç tutmana gerek yok.
<laughs> Kuhu abla.
Bu senin kararın. Karvaçot orucunu tutmak ya da tutmamak sana kalmış bir şey. Buna sen karar vermelisin Arti. Eğer bir şekilde o adamı, yani Avdeş'i affedebileceğini düşünüyorsan, onunla birlikte bir ömür boyu yaşadığını hayal edebiliyorsan, o zaman bunu düşün. Ve eğer o adama bir daha saygı duyamayacağını hissediyorsan ya da onun korkusunu kalbinden bir türlü çıkaramıyorsan, o zaman bunu da düşün. Eğer bu adamı terk etmek ve ondan mümkün olduğunca uzağa gitmek istiyorsan, işte bu da tamamen senin kararın. Çünkü Arti, eğer bir ilişki yürümüyorsa asla yürümez. İstersen karvaçot orucu tut. Hiçbir şey değişmez. Yani hepsi senin kararın. Bunu iyice düşün. Önünde koca bir gece var, lütfen.
<laughs> Kuhu abla.
Ah, herkese meyve suyu yaptım. Yarın karvaçot orucu var değil mi? O yüzden siz de meyve suyu için. Arti, al kızım. Sabahtan beri ne bir şey yedin ne de bir şey içtin. Kuhu.
Nasıl olmuş? İçine her şeyi koydum. Karışık meyve.
Sorun değil, ben götürürüm.
Bardağını ver, ben götürürüm.
Hayır hayır, sorun değil, ben götürürüm.
Ben götürürüm Kuhu, aynı şey. Sen de ver Arti. Siz devam edin, ben gidiyorum.
Şu dansı bir türlü yapamıyorum. Şimdi Rajeev'e ne söyleyeceğim ben? Zaten bana kızgın, daha da çok kızacak bana ama ne yapayım, bir türlü olmuyor işte.
Bu kız ne yapıyor? İlacın üzerinde hiç etkisi olmadı mı? Acaba bardağa yeterince ilaç damlatmadım mı? Bu meyve suyuna daha fazla ilaç damlattığım iyi oldu o zaman. Gidip vereyim. Aa, Rajeev'in sana kızgın olduğunu biliyorum ve bu yüzden canın çok sıkkın değil mi? Yani bir türlü onun istediği gibi dans edemiyorsun. Sen öyle dans etmeyi sevmiyorsun değil mi? Neyse, bak sana meyve suyu getirdim. Ben yaptım ve herkes çok beğendi. Ben de biraz daha getireyim dedim. Alsana. Yavaş.
İlaç etkisini göstermeye başladı. Baksana. Daha demin dans etmeye utanan kız şimdi nasıl da dönüyor. Bu çok eğlenceli, vay canına. Bu ilaca bayıldım. Aptal şey. <laughs> Vay canına Kuhu. O ne hareketleri öyle.
Gerçekten mi?
Çok güzel. Baksana Rajeev böyle dans ettiğini görünce o kadar mutlu olacak ki o da seninle birlikte dans edecek. Vay canına.
Öyle mi? Ha, ne var biliyor musun teyze?
<laughs> Evet.
Yani başta bu şarkıyla dans etmeye o kadar çok utanıyordum ki ama saçmalıyormuşum. Yani şimdi gerçekten iyi miydi?
Çok iyiydi. A, ama bir sorun var Kuhu.
Ee, neymiş o teyze?
Bu dans o sarıyla yapılacak bir dans değil.
Neden? Nesi var ki?
Bu dans için farklı bir tür elbise giymen gerek. Aa, dur göstereyim. Şuna bak.
Ah, bu o elbise. Bu Rajeev'in benim için beğendiği elbise. Benim o elbiseyi giymemi ve bu şarkıda onunla birlikte dans etmemi istemişti benden.
Vay canına.
<laughs> O kadar çok utandım ki ama elbise gerçekten de harika teyze, çok güzel.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Evet, ilaç görevini yaptı. Kuhu'nun aklı başından gitti. Başta elbiseye bakıp utançtan yüzü kızaran kız, korkan kız şimdi çok mutlu görünüyor. <laughs> Tanrım.
Teyze, bu bu elbiseyi nereden alabilirim? Söylesene bana. Ha?
Merak etme. Elbiseyi nerede bulacağımızı biliyorum.
Aa, biliyor musun?
Hı hı.
Harika o zaman. Vay canına. Hadi gidelim teyze, hadi gidelim. Çok heyecanlıyım. Hemen gidip o elbiseyi almalıyım. Ben ben o elbiseyi giyip Rajeev'e göstereceğim ve onun kalbini kazanacağım teyze. <laughs> Ah teyze, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok iyisin. Çok iyisin sen.
Kuhu, Rajeev'i şaşırtıp eğlenelim mi, ne dersin?
Ne? Ay bu harika bir fikir teyze. Rajeev'i şaşırtacağım ve çok eğleneceğim. Evet, ne güzel düşündün ya. Harika düşündün. Aklın çok hızlı çalışıyor bence. Doğru söylüyorsun.
Ve tabii ki Kuhu'yu Rajeev'i şaşırtacağı yere ben götüreceğim.
Şuna bak. Ne kadar güzel. Ne kadar şatafatlı. Hı?
Hmm.
Ne kadar da şık. Sanskar.
Sanskar.
Sanskar otelin adı.
Öyle mi?
Evet. Rajeev'i bu lüks otele çağır.
Evet.
Ve sürpriz yap.
Haklısın çok. Çok haklısın. Onu Sanskar Otel'e çağıracağım ve ismi de çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir isimmiş. Rajeev'i Sanskar Otel'e çağıracağım. Sonra ona sürpriz yapacağım.
Evet. Hı hı.
Çok eğlenceli olacak.
Evet.
Ee, teyze, bir şey diyeyim mi sana?
Evet.
Sen çok iyi İngilizce konuşuyorsun, öyle değil mi?
Hı hı.
Acaba bana da birkaç kelime İngilizce öğretir misin acaba?
Aa,
Ha? Birkaç kelime İngilizce konuşup Rajeev'e Sanskar Otel'de sürpriz yapayım.
tabii.
Peki e, sürpriz nasıl deniyor teyze? Aa, sürpriz!
Sürpriz.
Bunu biliyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.